Birinci gün korku, ikinci gün birçok koku. Yarım kalmışlığın sonsuzluğu, bekliyor oluşumun yorgunluğu, karma karışık özlemin. Sensiz mevsim hep kahverengi, kokundaki o toz pembeyi arıyorum sanki. Yokluğun parlak bir gri, bir sarılsam eminim dünyama yeniden doğacak aşkın gökkuşağı. Parmak uçlarında papatyalar, gözlerinde bir sabah serinliği, dudaklarında çiğ damlası saklıyor sözlerin. Ne zaman kavuşsam cemreler düşüyor ruhuma. Ne zaman kavuşsam cemreler düşüyor ruhuma. Mehmet Şentürk.